Merhaba arkadaşlar. Bugünkü etkinliğimiz pirinç. Pirinç etkinliği. Bunu seveceğiz. Bununla kötü söz söyleyeceğiz. Buna bir kelime bile laf etmeyeceğiz.
Evet.
Ay sen çok şirinsin. İstersen ben seninle oyun da oynarım, kitap da okuruz, ödev de yaparız. Çiçek toplarız, uyuruz, eğleniriz.
Harika.
Aynen böyle devam ediyorum.
Pirinçlerini atabilirsin.
Bunu atıyorum.
Güzel sözler söylüyoruz.
Bunu attık. Şimdi ay sen çok kötü birisin ya. Ay kokun da berbat. Ben seninle arkadaş olmam. Seninle uyumam. Seninle kitap okumam. Seninle ders çalışmam. Seninle oyun bile oynamam.
Deyip bunu da sevmiyoruz.
Ay biraz kötü kötü kokacak tabii ki.
Diğer pirincimize de ne diyorduk?
Laf etmiyoruz. Onu da döküyoruz.
Evet. Onunla da hiç ilgilenmiyoruz.
Şimdi tekrardan yapalım mı aynısını?
Tabii ki anlat yavrum.
Aa sen çok şirinsin. Bunu 130 kere seveceğiz.
Evet, 30 gün boyunca.
Uyandığımızda, ödev yaparken, öğlen, matematik çalıştığımızda aralarda gelip bunu böyle seveceğiz.
Evet. Peki ikinci kavanozumuzu, üzgün suratı olan kavanozumuzu.
Bunu iyi. Ay sen çok kötüsün ya.
Evet.
İğrenç kokuyorsun sen. İyi.
Deyip onu da
Onunla alay edeceğiz.
ona da yani sevgi sözcükleri söylemeyeceğiz diyelim.
Mesela şöyle diyelim.
Senden pek hoşlanmıyorum. Seninle oyun oynamak istemiyorum.
Evet, ben de diyebilir miyim?
Tabii.
Aa, şuna bak ya. Benimle oynamıyorsun. Sen çok ve çok kötü birisin. Git. Ben seni istemiyorum. Bir kere laf edersek buna da aa sen çok şirin dersek o orada kapanır. Ama böyle demiyoruz.
Evet.
En şirin olan, gerçekten benim en sevdiğim olan şurada gülen yüzlerin tek busu.
Evet. Birinci kavanozumuzdaki pirincimiz çok seveceğiz.
Şimdi ben size yakından bir göstereyim.
İkinci kavanozumuzdaki pirincimizle
Çok ve çok kötü söz söyleyeceğiz.
çok çok güzel şeyler söylemeyeceğiz. Onunla oynamayacağız. Onu sevmediğimizi söyleyeceğiz. Üçüncü kavanozumuzu da ilgisiz bırakacağız.
Bir laf bile etmeyeceğiz.
Onunla hiç konuşmayacağız. Onu ayrı bir köşeye götürüyoruz.
Bu aynı.
Bunu ayrı bir köşeye götürüyoruz ve ondan hoşlanmıyoruz.
Anne ben bunu çok sevdim.
Ve çok sevdiğimiz pirinç kavanozumuza da her gün sevgi sözcükleri söyleyeceğiz.
Mis gibi kokuyor.
Böylece bebeğim Sevginin
Ne olduğunu anlamış olacağız. Size de burada kocaman öpücükler ve bizi izlediğiniz teşekkürler ve bize like atmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Şimdilik bu kadar. Yarın 11'e tekrardan burada oluruz.
Hoşça kalın.
Bu arada dişlerimizi ve ellerimizi sabunlamayı unutmayın. Koronavirüsünden kurtulalım. Değil mi?
Evet.
Ve şimdi de bol bol ellerimizi, mesela çeşmemizi açtık şöyle. Ellerimizi bir güzel duruladık. Sonra sabunumuzu aldık değil mi elimize?
Hı hı.
Köpürterek baş parmaklarımızı yıkama. Sonra havludan havluyu kuruladık. Ellerimizi böyle kuruladık. Sonra ne yapıyoruz? Güne erken başlayacağız. Sabah da bu arada sabahla ilgili size bir şey söyleyeceğim.
Evet, artık hoşça.
Onları her gün ilgileneceğiz. Hoşçakalın.